Ağlamadım gecelerce,
Her gece düşünüyordum bir deli gibi.
kahrolası bu hücrede.
Işık da yok, karanlık bir halde, karanlık bir halde.
Neden anam, neden
Neden ben? Neden ben? Neden?
oğlum ölüyor?
Gözü aydın bu devlet babanın ve Efe gibi çok kişi oldu yeraltı.
Masumum.
Dört duvar üstüme geliyor be annem. Dayanamıyorum, ölebilirim bu dertten. Gel kurtar, gel de dayan.
Şu aralar bakıyorum da resmi haberlerimize, kendini üst konumda tutup da gülleri ezmekte.
Mapusta yakılan o ilk sigarası kadar hanginiz o anki derdine şahit? Kaçınız özgürlüğü elinden alınmış Efe'min psikolojisine sahip? Lütfen siyaseti bir karıştırmadan dinleyelim bütün sözleri. Saat gecenin 4'ü ve ben Efe'me yazıyorsam emin ol ki var bir değeri. Gaddar olma insanoğlu böyle, hepimizin kıblesi aynı yönde. Düşün masum bir gencin annesine nasıl söylenir Efe mahkum diye. Müslümanım diye geçinen insanlar, duyun size sesleniyorum be. Anamın bir mektubu kavuşuyorsa bana gardiyanın zulmü kaç yazar be. Bir mahkumun gözyaşı değerli. Ağlarsa annesi üzülmez mi? Kan ağlar ulan, yürekten ağlar. Kulağı yırtabilir o aykırışlar. Kiminin cezası çok hafif ama kimin...